Ey insan! Dikkat et, ahiretin olmasın sakın ziyan. Dinin emirlerini yapmaya eyle gayret. Zira dünya geçici, ebedidir ahiret. Dünyayı ahirete niçin tercih edersin? Niçin nefsin peşinden akılsızca gidersin? Dünya işleri için geç kılarsın namazı. Hatta Allah korusun kazaya kalır bazı. Lakin namaz kazaya kalırsa dünya için, nefse esir olduğu anlaşılır kişinin. Halbuki Rabbimizin şöyle ki emri bize, sakın tabi olmayın nefs-i emmarenize. Sen ise alçak nefse verdin ipin ucunu. Yazık, göremiyorsun bu işin sonucunu. İyi bil ki düşmanlık yapıyor sana nefsin. Buna rağmen sen hala nefsinin emrindesin. Halbuki nefsin sana esir olsaydı eğer, dünya ve ahirette çekmezdin acı keder. Ahiret işlerine verseydin ehemmiyet, her iki dünyada da çekmezdin hiç eziyet. Bu dünya fanidir ki bir gün biter elbette. Sonsuz kalınacaktır ve lakin ahirette. Eğer hırslı olursan dünya toplamak için, üzüntülü, karışık, çetin olur her işin. Allah emretti diye çalışır isen şayet, işlerin kolay olup olmaz güçlük ve zahmet. İnsanlar iki kısma ayrılırlar. Şöyle ki, kimi dünyayı ister, kimi de ahireti. Yarın ahirette dirilince insanlar yine aynı şekilde ikiye ayrılırlar. Kimisi cennetlerde bulur sonsuz bir nimet, kimi de cehennemde çeker acı eziyet. Mahşer günü insanlar 1000 sene bekletilir. Günahkar olanlara dayanılmaz hal gelir. En sonunda derler ki, başlasa da bu hesap, razıyız cehennemde çeksek de acı azap. 1000 ahiret senesi o gün beklenecektir. Oranın bir günü ise 1000 dünya senesidir.
Lakin Allah'tan korkup günah işlemeyenler, arş-ı âlâ altında bu vakti geçirirler. Çünkü onlar rahatı terk ederek büsbütün dine hizmet uğrunda çalıştılar. Uyanınız gafletten. Yarın ecel gelince uyanırsınız zaten. Ölüm uyandırmadan gelin ki kendinize, o günkü uyanmanın faydası olmaz size. Allah'tan başkasına tutulmuşsa kalbiniz, o hasta demektir ki tedavi ettiriniz. Ey insanlar! Her işi yapın sırf Allah için. İhlası ancak böyle belli olur kişinin. İbadetler bile hem yapılmazsa ihlasla, yarın mahşer gününde faydası olmaz asla. Denir ki, bu ameli kim için yaptınsa hep, mükafatını dahi git ondan eyle talep. Ey insan! Yazık sana, Müslümanım diyorsun. Lakin ondan gayriye ibadet ediyorsun. Hak Teâlâ var iken uyuyorsun nefsine. Hep tabi oluyorsun heva ve hevesine. Sonra sen bir darlığa düştüğünde niçin hep Allah varken kullardan edersin yardım talep? Onun hazinesinde ne yoktur ki ey evlat? Ondan başkalarına edersin müracaat. Kötü kimselerle olma ki hiç arkadaş, kötülüğü sana da bulaşır yavaş yavaş. Ey oğlum, nimetlere niçin şükretmiyorsun? Yoksa sen nimetleri kuldan mı biliyorsun? Her nimetin sahibi Allahü Teala'dır. Kul, nimet gelmesine ancak bir vasıtadır. Katibin elindeki kalem gibi ki aynen, ondan gelenleri de Allah'tır ihsan eden. Teşekkür edilse de kulun iyiliğine, o Allah'a yapılmış sayılır elbet yine.